Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün gizemliye kasacağız. Gizemliye kasacağım arkadaşlar. Es elmas olmama da üç maç kalmış arkadaşlar. Hadi geçek. Birinci ayın bitmesine bir saat kalmış arkadaşlar. Geçek. Maçımıza geçtik arkadaşlar. Bakayım. Hmm. Mortis seçtim arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Daha yeni uyandım, o yüzden sesim az gelebilir. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Boş boşuna mı çekiyor? Zaten hesabım çalındı. Önceki videoda hesabım çalındı. Hesabım çal çalındı, bari abone olun arkadaşlar. Zaten canlı yayın çekmek için yirmi abone kaldı. Aha. Gol attım arkadaşlar. elli sekiz bin kupaya hesabım çalındı zaten. Gol attık. Jesse gol attı. Aha, elmas olmama iki maç kaldı. Geçecek. Ödül avı. Ödül avından Nani seçilir. Nani seçtim. Ne Mortis lan? Arkadaşlar bana Mortis yöneliyormuş. Hello. Kit mantıklı arkadaşlar. Kit kit mantıklı. Kit gider. Görünmez olur gider. Tam da e e efsanevi olacaktı bu hesapta, efsanevi olmama bir maç kaldı. Adam hesabı çaldı. Hesabım çalındı ya. Neyse. Canı sağ olsun. Hesabımı bulurum. Ben hackerim. Çalan kişiyi bulacağım. Öldüreceğim onu. Onu vuracağım. dört yıllık emek. dört yıllık emek.
dört yıllık emek ya. Hesap gitti. Pardon, beş yıllık emek. Rico'yu alır mıyız? Alırız. Cordelius'u kurtardım. Lan. Adam nasıl ölmedi? Öldük. Bizim Cordelius aldı onu. Lan yenileceğiz. Yeniliyoruz. Aha, ikisini de aldım. İkisine de canı bir yani. Lan yenildik lan. Bizim ar- bizim arkadaşlar bot. Gitmiş Cordelius seçmiş adam. Neyse geçecek maça. Melekler şeytanlara karşı geliyor arkadaşlar. Yarın geliyor zaten. Yarın. Bu Bibi seç. Harita Bibi'ye göre değil de Bibi'nin kostümünü aldım, deneyeceğim de. Adamları alırız zaten. Pardon, gizemli üç olmama bir maç kalmıştı, adam hesabımı çaldı. Sonra efsanevi olabilirdim. Neyse canı sağ olsun. Adam hesabı çaldı. Aldık bana. Rico aldı onu. Leon Rico'yu alamaz. Üf. Ye, yendik arkadaşlar. Hiper şarjı bassın Rico. Basmasına da gerek yok da. Bastı. Zıplayacak Rico tabii ki de. Aa, burada Leon olacak. Niye böyle ulti atmadım? Böyle atsaydım güzel olurdu. Zaten aldık maçı. Üf. altıya bir oynamışız. Artı yüz on dört verse ya da yüz dokuz falan civarı verse, yüz yedi verse elmas ölüyoruz. Elmas ve efsanevi karıştırıyorum arkadaşlar. Lan yüz elli kredi. Destansıya göre iyi. Çok iyi.
Bibi seçecek. Ya da Fang. Yıldız gücü de bu olsun. <clears throat> Sıcak bölgeye göre yıldız gücü bunu kullanır. Zaten benim Fang'im on bir seviye arkadaşlar. Zaten ücretsiz on bir seviye Fang yapıyor. Adamlar da seçmiş. Bizim, bizim adam da Bibi seçmiş, iyi. Alıyoruz maçı arkadaşlar. Bence alıyoruz arkadaşlar maçı. Yeni al, öldürdü. Öldürdü mü? Neyse alırız arkadaşlar. Telefon sesi geliyor değil mi? Telefonu elleşiyorum, ses geliyor. Canım gelsin bir onlara ne yapacağım görürsünüz. Canım geldi ve hepsini öldürdüm arkadaşlar. Jessie de beni öldürdü. Hiper şarjım doldu arkadaşlar. Zaten yeniyoruz. Aksesuara bassaydım Spike ölürdü. sekize üç oynamışız ve elmas olduk arkadaşlar. Elmas artı yüz on üç verdi. İyi, elmas oldu. Bir saat sonra sezon sıfırlanacak arkadaşlar. İş, inşallah gizemli oluruz bu hesapta. Zaten gizemli olmuşum çoktan da. Yine olacağım. Kasım. Bizim, bizim adamlar iyi oynasın kasarız. Ödül avı. Ödül avı kit gider arkadaşlar. Kit'le aksesuar kullansın. Ama Lil yok, Lily gider. Bende Lily var ya. Bende Lily varmış arkadaşlar, bilmiyordum. dokuz yüzler, dokuz yüz otuzlarda kupası var. Jessie yasaklıyor. Jessie, Jessie. Ya da Penny yasaklıyor. Penny. Ne seçecek? Crow. Crow seçeriz.
Crow zaten on bir seviye. Hesap da çalındı ya. Hesap çalındı. Vay be. Hesap çalındı. Arkadaşlar. Arkadaşlar size esprim var. Bir adam varmış ölmüş. O da Yunus. Yunus diye arkadaşım var. Bottur. yetmiş bir bin kupalık hesabı gitti. O oynamayı bilmiyor ki o bot. <coughs> Ben iki vuruşluk işi vardı adamın. Rico onu korudu. Neyse. Benim hatam arkadaşlar. Canım az da adama daldım. Aha. Şşt. Adamlar alıyor. Yenildik. Abi gerizekalılar niye niye adamlara gitmiyorsunuz? <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ben de küfür ediyorum. Küfür günahtır. Ben de küfür ediyorum. Ağzımdan hep çıkıyor arkadaşlar. Niye? Ağzımdan hep küfür çıkıyor ama. Aha bunları da on bir seviye yapsam efsaneviye kasarım. Neyse. Draco. Lily Max yaparız. Düşmüşüz zaten. Lily herkes kasıyor ki Lily. Herkes kasıyor. Ben bir Frank'le arkadaşlar biliyor musunuz? Frank'le var ya. Savaş topuna girdim. O çalınan hesabım yirmi beş max'ı var arkadaşlar. Hepsini de ben yaptım. Tek başıma yaptım. <clears throat> Yunus'un bir max'ı yok arkadaşlar. yetmiş bir bin kupası var, max'ı yok. Anlamadım. Bot. Bir de Furkan diğer Furkan da onun abisi, o da zaten bot. Onun max'ı yok. altmış, altmış bir bin kupa. Max'ı yok. Furkan hesabımı bulsana. Hesabımı bul. Lan hesabımı bul.
Arkadaşlar oynamayı unutmuşum. Hesabım gitti. Sildim Brawl Stars. Sonra yine yükledik. Oynamayı unutmuşuz. Geri çekilelim. Adam ulti kullanacak. Zaten öldük. Ulti değdi bize. Adamı canı yetmiş dört bıraktık zaten. Arkadaşlar Hayra komik. Hayra. Hep küfür ediyor. Anlamadım. Şöyle bir ulti kullansam var ya. Lan nereden görüyorum beni? Üf. Canım biraz az olsun, az biraz çok olsaydı hepsini keserdim arkadaşlar. Biraz çok olsaydı, bir iki bin canım olsaydı hepsini keserdim. Zaten aldık maçı. Canım full olsaydı zaten alırdım hepsini. Full olsa. Neyse. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşürüz. Bay bay.